Değerli federasyon başkanlarım, oda başkanım, değerli dernek başkanlarım ve meslektaşlarım. Öncelikle bu organize de emeği geçen tüm değerli başkanlarıma teşekkür ediyorum. Ben burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bundan 5-10 sene önce oda başkanlarımıza ulaşılamazdı. Çok şükür şu anda aramızdalar. Hatta oda başkanlığı yapan meslektaşlarımız oldu. Bundan sonra da olacak. İnşallah bu saatten sonra oda yönetimlerinde de bizlerden arkadaşlar olacak. Hatta belki ilerleyen nüfusumuzla birlikte kendi odalarımıza sahip olabileceğiz. Ben bunu ümit ediyorum. Arkadaşlar, ben şahsım adına değerli başkanlarımı örnek alaraktan birçok denizde çalışmalar yapıyorum. Ve Türkiye genelinde de birçok şehrin bu çalışmaları yapması gerektiğine inanıyorum. Her ne kadar biz devletten bir şeyler istesek de biz bir kurum başkanı, bir STK başkanı olarak öncelikle bu iş, hani az önce söylüyoruz ya, kayıp, kaçak, fason, fiyat istikrarı. Önce bizler kendi görevlerimizi yerine getirmemiz lazım. Dernek başkanları olarak her şeyi devletten bekleyemeyiz. Biz Deniz'de çok güzel bir proje başlattık. Kayıp, kaçak müsaadesi olmayacak. İnanın o da arkamızda var ama birinci basamağı olarak biz bu işi başardık. Çok şükür şu anda yeni mesleğe başlayan arkadaşlar bana geliyor arkadaşlar. Önce size müracaat etmemiz gerekiyormuş. Ben müsaade etmedim, etmiyorum, etmeyeceğim de. Lütfen bu çalışmayı devlet, bakın yıllardır değerli büyüklerimiz mücadele veriyor. Maalesef ki protokol, prosedür çok geç işliyor. O yüzden önce biz gerçekten bu birlik beraberliği yakalayıp önce bizlerin bir arada olması lazım. Birbirlerimizin açıkları yerine birbirimizin açıklarını kapatıp sektöre bir ivme kazandırmamız lazım. Ben bu düşüncedeyim. Bu işler resmiyeti arkamıza alıyoruz. Biz birlik başkanımızla görüştük, milletvekillerimizle görüştük, oda başkanımızla omuz omuzayız. Ama her ne kadar da olsa özellikle seçim zamanları bizlere kafa sallanıyor ama ondan sonra yalnız kalıyoruz. Biz bu birlikteliği meslektaşlarla başardık bu başkanım. Biz bu hani inanın ben şahsım adına Türkiye'de Denizli bir vizyon şehir haline getireceğim. Görev yaptığım sürece hani kayıp kaçak diyoruz. Ya biz çalışıyor muyuz? Herkes kendini sorgulasın. Bir dernek başkanı ne kadar faydalı oluyor? Buyurun başkanım.
Yalçın Başkanım, Denizli'de zaten şey aldınız, odadan denetim kimliği aldınız. Denetim kimliğiyle denetime çıktığınız zaman kaç kişi üye ettiniz vergiye?
Böyle bir çalışmanız vardı, sosyal medyada gördük. Yani odanın denetim kimliğiyle meslektaşlarımızı odaya vergi statüsü altına aldınız. Sayı alabilir miyiz size zahmet?
Aşağı yukarı 13-15 civarında bu. Fakat inanın kendi çalışmamız odayla birlikte olan çalışmadan daha etkili oldu. Şunu yaptım ben. Tamam, o da bizi bu konuda destekledi ama ben meslektaşlarımı yaklaşık 40-50 kişilik grubu yanıma aldım. Onlarla yapmış olduğum baskı daha baskın çıktı. Size enteresan gelir. Devletle olan baskımda o kadar sonuç alamadım Sayın Başkanım. Ama kendi verdiğim mücadele daha etkili oldu. Ve hani hakikaten de ben tüm dernek başkanlarına ben çok ricada bulunuyorum. Gerçekten bu kayıp kaçak işte gayri resmiyeti inanın biz engelleriz ya. Ama önce kendimize inanmamız lazım. Burada her değerli dernek başkanı, Murat Başkanım, Yusuf Başkanım, Fatih Başkanım, önce kendimize inanmamıza ama arkadaşlar şunu kabul edelim. Tek başımıza olmuyor. Tek başımıza olmuyor, olamaz da. Ben gerçekten Bahattin Başkanım, Azem Başkanım, bundan sonraki görevinde Mustafa Başkanım var. Bundan sonraki çalışmalarına başarılar dilerim. Bu çalıştaylara önem verelim arkadaşlar. Yani ben isterdim ki burada 81 vilayetten her ilde tamam bir dernek yok ama bir bu işin temsilcisi, duayeni, eskisi, abisi adına ne derseniz varsa dernek başkanı bir dahaki çalışmada bunları yapalım. Ben inanın şu toplantılara getirmek için birçok üyemi adeta yalvarıyorum. Gel diyorum, iki şey öğren diyorum ya. Çünkü ben 10 yıldır bu toplantılara katılıyorum. Her toplantıda çok güzel sonuçlar elde ediniyorum ya. Değerli abilerimin iş yerlerine giriyorum, gidiyorum. Sektörün yani makinalaşma, çalışma, yani bakış açım değişiyor. Yani bu yüzden birbirimizi desteklememiz lazım ve o yüzden burada ben inanıyorum seçkin insanlar var. Burada hiç sıradan insan yok. Ben Denizli adına verilecek olan her görevde mesleki anlamda varım.
Yalçın Bey şunu ilave edelim o zaman. Ben kusura bakma, çok önemli bir konu olduğu için.
Estağfurullah.
Yani derneklerin birlik beraberliği bürokrasiyle istişarenin çok iyi olması lazım. Başka türlü de yani bürokratlarla bürokrasiyle çok iyi olmamız lazım. Adamımız olması lazım. Bunu demek istiyor. Doğru mu?
Evet, aynen katılıyorum.
Bitti.
Başkanım ben iyi kötü sizler de biliyorsunuz. Ben Deniz'de birçok tapuyu kırdım. Artık şimdi gözümü bakanlığa diktim. O bakanlığın kapısını da kıracağım inşallah. Hani ama bu buradaki inanan insanlarla olacak. Bizlerle olacak. Önce biz inanacağız. Biz kendimizi halen şu var. İkinci, üçüncü sınıf statüde görüyor. Hayır kardeşim, ben bir iş adamıyım ya. Ben bir iş adamıyım. Ben üçüncü sınıf adam değilim. Hani önce biz kendi kendimize inanalım. Ha biz zaten inananlar insanlar burada arkadaşlar. Bulunduğunuz bölgedeki, şehirdeki meslektaşlarımızı yönlendirin. Ya onları da inandırın. Adam hani gerçekten ben şu kürsüye herkes çıksın konuşsun.
Ben kısa çaplı, küçük çaplı ayda bir iki kere toplantı yapıyorum. İnsanlar kendini ifade edemiyor. Halen bir çekimserlik, bir korkaklık, bir adına ne derseniz. Hani bu tabuları kırmamız lazım. Ben Ankaralı meslektaşlarıma ev sahipliği için teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Burada olmaktan mutluluk duyuyorum, saygılar sunuyorum.
Katkılarınız için teşekkür ederim.